Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Ben bu oyunda proyum. Her şeyimden var. Neyse, şöyle bıçaklarımı göstereyim. İlk bıçak burada gördüğünüz gibi. Burada bu var. Sonra bu var. Şimdi gelin şuraya. Efektlerden de bunlar var. Özel güçlerden de hepsini satın aldım. Burada petlerden de UFO'm var. Bunları bilmiyorum. Emotülerden de her şeyim var. Radyolarımdan da en iyisi var. Göstereyim. Bakın. Bunlar var. Bu en iyisi sayılır yani. Bunu da al. Lan ben almışım bakın. Bakın bunların hepsini aldım arkadaşlar. Şimdi öldüm herhalde ben oyundan, neyse. Bir devam edelim. Petlerden UFO vardı işte. Sonra insanlardan da bu var. Zaten şimdi onu giydim gördüğünüz gibi. Gerçek kaya karakterimi göstereyim mi? Artık ben bedava eşyaları aldım. Bir adamın sayesinde. Onları da göstereyim şimdi. Şunu çıkart. Bakın böyle bir karakter. Üstünde böyle motor şirketi şeyi var. Üstünde böyle zengin üstü gibi bir şey. Neyse o zaman yavaştan bıdı bıdı yapmadan videomuza geçelim. Önce arkadaşlar oyun birazcık kasıyor olabilir çünkü artık internet sorunu var. Elektrikler bir gün gitmiş ya, iki gün gitmişti bizim burada. Biz de tabii ki de ne yaptık? Mum falan filan yaktık. Sular gitmedi Allah'tan. Telefonlar da dayanamadı. Onun için 3 gündür falan filan video çekmiyorum. Neyse. Spraydan şuraya da şey yapayım. İzim olsun. Burada Ayta Macarı'ya sesleniyorum. Sizi geçtim. Buyur. Neyse şuradan. Bakalım hangi haritayı seçecek arkadaşlar. Buraya. Ay. <laughs> Dur lan, ters oldu. Ters yapma, ters yapma. <laughs> Neyse şöyle. Lütfen katil beyaz şerif. Oğlum ya. Neyse. Yukarıda yazıyorduk ki silahını alacaksın. Silahı işte, silahını. Şuraya gireceğim, saklanacağım. Lan 2 dakikada da şey yapmayın ya. Dur, oturma şeyi burada. Oturuyoruz burada. Hiç görünmüyoruz. Bu da size bir taktik olsun bu arada. Lan benim bir pazar mı? Nerede? O kopulmuştu.
Kişiler ölüyor. Gördüğünüz gibi benim de. Bakın NSYTBR, benim adım da NSYTBR gördüğünüz gibi. Bakın inanmıyorsanız adamlardan hani bu üstümüze takıyoruz ya, o nerede? Arıyorum. Lan nerede o? O burada gözükmüyor ama karakter de onun karakteri göstereyim. Bakın. Benim. Düzelttim. Yanında birisi vardı. Yanında birisi vardı. Yanında birisi vardı arkadaşlar. Bu arada size kod vermek istiyorum. Burada kod yeri var gördüğünüz gibi. Ben birazcık kodla bir şeyler aldım. Para falan filan aldım. Şimdi bir sürü para harcadım. Onun için 786 var. Normalde bir şöyle bir 200 bin falan filan vardı. Da. Çok ses geliyor ama böyle. Birazcık macera. Ama nerede yapılıyor da? Bunlar nerede bir de? O da var. Lan hiç kimse kalmadı. Az kişi kaldı. Bak arkadaşlar bu oyunda şey az kişi kalıyor ya, az kişi kalınca bir sürü altın var, oluyor. Buradan hiç mi geçmediniz be ablacığım? Oy, oy, oy. Dur dur. Bir de şuraya gideyim, oraya bakayım. Bu ne? 32 tane altını topladım. Bu ne? Oyun bana başarı verdi. O kadar iyi yaptığım için. Dur biraz daha durayım. Ben niye böyle korktuysam yani. Dur arkadaşlar size oyunda kod vereyim. Hemen bu kodları siz de Murder Mystery'e gidip alabilirsiniz. Dedim.
Arkadaşlar bu kodların hepsini bak. Böyle fotoğrafını çekin. Ben böyle yaptım. Sıra sıra bakın arkadaşlar. Şimdi aşağı indiriyorum. Bu arada burada gördüğünüz sezon 3 falan filan çok altın veriyor. 1000 altın veriyor. Bir. Gördüğünüz gibi burada kalmıştık. Bunların da kodunu alın. Derken neyse siz yarısının kodunu aldıysanız biz devam edelim. Ne yapabilirim? Her şeyden de var. Aa, dur lan. Bende bomba var. Bomba yarım. Lan bomba patlayacak. Lan lan kaç. Lan amına koyayım, ben böyle dememiştim ama. Lan dur. Selam bombacık. Bana bir şey yapmazsın değil mi? Ha! Bomba hareket etti. Bir uyuşturucu buraya geliyor. Önce ben şu ayıcığı almak istiyorum. Ayıcakla bir yere girebiliyorduk. Onu deneyeceğim. Zorla zorla. Hadi. Hadi yapabiliriz. Ya az kaldı gidiyordu hadi. Bu ayıcık yapabiliyor. Hadi. Olmuyor. Herhalde o bakı kaldırdılar. Şöyle bakayım. Hiç kimsenin gitmediği bölgelere bakmak istiyorum. Çünkü oralarda daha çok altın oluyor zaten. 3 kişi kaldı orada, niye 10 yazıyor ben de bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Kodları bu turdan sonra da vereceğim. Yani buradaki altınlar bana göre çok az. Bir story. Arkada benim <coughs> o nasıl öyle şekli lan? Dur lan. Tamam. Şimdi arkadaşlar kodları vermeye başlıyorum. Burada kalmıştık değil mi? Baştan başlayalım. Buraları buradan siz aldınız değil mi? Videoyu durdurup alın. Şimdi aşağı kayıyorum. Buradan da aldım. Ve buradan da aldım. Kodları gösterdiğime göre hemen gidebiliriz.
Kutta lan dur. Ha, çoktan harita seçilmiş. Kesin bu haritada ne varsa burası gelecek. Kesin ama kesin. Lan bu haritayı kim seçti amına koyayım? Ya senin ben bu haritadaki yer var, onu da göstereyim. Neredeydi ya? Bu haritadaki gizli yeri unuttum. Ya. Ya. Aşko kuşko. Aşko kuşko. Çok yaşarsın. <laughs> Çok yaşarsın kanki. Gol. Oy. Ghost olup tam yakınına yaklaştığımda birini burada duracağım. Direkt. Hani şuradakini öldüreyim de şurada çekmeyeyim. Çok kalabalık bir ortam. Dur. Şurada ghost olup bir tane, iki tanesini de öldüreyim. Gel lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya dedim ama gelmedi. Aa, neden acaba? Bizi duyuyor sanki. Lan dur lan, radyoları göstermedim. Radyoda da bunlar. Ama radyo kullanmıyorum çünkü radyodaki ses sistemi için Robux'larımız 24, 25. Artık derin o bunda Robux var. Bir ben fakir kaldım ya. Oy, oyun bana pazarı verdi. Hemen şuradan gidelim. Oyun bak lütfen. Bak oyun, senden rica diliyorum. Diliyorum. Lütfen bir tanesini öldürebileyim. Lütfen. Lütfen. Gelin lan buraya. Hemen burada karakterimi değiştireyim değil mi? Ay. Pıstı.
Yuh. Ama yuh gerçekten. Ova diyor. Oh, ben rezil olmam çünkü karakterim gözükmüyor. Sadece üstümde resmim gözüküyor. Bu kadar map olacağını hiç düşünemezdim. Yani buraya gelenlerin kafasını koparıyoruz. Ona göre, ona göre, ona göre, ona göre, ona göre, ona göre, ona. Ah, ah, kafam. Benim bir tane bacağım yok. Bacağımın arasına kotamamla ben niye düştüm? Merhaba. Şimdi burada size bir saklanma yeri göstereceğim iki tane. Birincisi şu yukarıda. Yukarıya çıkıyorsunuz ya. Burada mıydı la? Neredeydi? Dur, bir tane daha yukarı kattaydı. Buradaydı. Tamam, çıkıyorsunuz. En üst kata çıktınız ya buraya. Yani en üst kat buraya. Buraya çıkın. Burada bir yer var ya. Buranın arkasından buraya girebilirsiniz. Gördünüz mü? İkinci yerimiz de şura. Buradan geliyorsunuz en üst kattan. Discord'dan mesaj geliyor arkadaşlar. Buraya gelir ya. Bir, burada saklanabilirsiniz. Buraya hiç kimse gelmiyor. İkincisi. İkincisi de pardon, dördüncüsü de bu katta değil. İkinci katta burada. Gidiyorsunuz ikinci kata. Sonra buradan sol alttan buraya gidiyorsunuz. Katil orada. Katil. Karakteri değiştir. Çok ses yapıyor bu. Çok ses. Satıyor da. Bunları satıyor. Otur otur. Annesi. Animasyonu. Tamam. Artık hiç yakalayamaz. Hiç yakalayamaz. Bir de şunu açayım. Oh. Artık buradan hiç göremez beni. Dur lan, kaç altınım var ona da bakayım. 889 az. Şuradan şöyle bir. Allah bit. Bir nasıl vereyim lan ben? Paramı soydunuz çocuklarım. Arkadaşlar bizim evde yine bir kargaşa var. Ama ben günlerdir anlamıyorum. Sizin için şöyle bir tane daha kutu açayım. Açayım. Bunu ya, bunların hepsini aldım ben ya. Tamam, şuradan kutulardan 10 TL verip Arkadaşlar Roblox ismimi verdim size. Vereceğim yani. Size bana join olun. Durun göstereyim bak. Roblox ismim bu gördüğünüz gibi. Yine STBR ve şöyle bir karakterim var. Gördüğünüz gibi. Trade diyorum. Kendime trade attım. Çok komik. Oradan gelin size bıçak vereyim. Benim bıçaklar o kadar çok ki. Birazını takipçilerime dağıtmak istiyorum. İsterim yani. <laughs> Şuradan bir gelelim. Bıçağımızın deseni nasıl olsun ona bakalım. Bu ne? Bu neyin? Bu neyin? Ben bir şey aldım ama neyin? Bıçağınsa senin ben. Senin ben ananız. 90. Dur ya, gerçek değiller artık. O ne? O ne? Dur dur dur. Dur o ne? Lan gerçek mi? Lan 90. Ya, gerçek değilmiş. Zor. Ne oldu lan? Pışık. Oğlum bakın radyo için 15'miş. Gelin öp lütfen bana 20 Robux ver. Zaten verecektim. Neyse arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Eğer abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok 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 seviyorum. Bye bye bye. G G. Lan dur oyun başladı. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Kadir olacağım zannettim. Ve GG bay bay. Wow!